Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Mr. Meat'e yeni mod geldi. Bugün onu inceliyoruz. Arkadan domuzlar geliyor. Özür dilerim, başta şey yapamam abi, tüm domuzlar vuruyor. Meat de gelir arkadaşım.
Yaramaz, çok yaramaz, çok yaramaz.
%100 enerji, bu nasıl bir sinerji?
Mustafa ne haber?
Anlatamıyor benim. Abi Mermaid geldi arkadan vurdu Mr. Meat ya. Bayet vurdu arkadan. Neyse. Modun linkini açıklamaları vereceğim arkadaşlar. Mod çok güzel bir mod arkadaşlar. Şimdi baştan başlıyoruz. Az önce beceremedim. Abi 100 tane domuz var. Onu tamamlamak imkansız. Bu official bir mod.
İşte bu.
Keplerians kanalından paylaşılmış.
Musi beni yakalayamaz.
Oyun yapımcısı. Abi ateş hızında kaçıyorum. Et kafa nerede? Abi kaç.
Şuna bak.
Gel lan, gel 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 gel. Koş lan koş. Keşke ekstra life diye bir şey falan olsa.
Aa, kaçın. Sonunda bu taraftaki işlerimi bitirdim. Bir de gidip bizimkilere bakayım. Ne yapıyorlar? Eciğim kızım ne yaptın? Bitirebildin mi dükkanı
Bitiremedim tekrardan. Ama bu videoda bitirmem gerekiyor. Çünkü resmi bir mod.
Haklısın kızım, haklısın biliyorum. Ama burası bizim dükkanımız.
Play Store'da yok. Sadece Google'da indirebiliyorsunuz.
Ne yapabiliriz ki? Yapmak zorundayız. Ben de
Bir link var. O linki de atacağım size. Hadi domuz açık abi, sağ sol sağ sol.
Hayır, hayır, hayır. Bitirebildin mi?
Şöyle sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol. Sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol. Ya yine vurdu et kafa. Domuz çok koymuşlar ya.
Dükkanı kapatamayız. Aşçılık bizim mesleğimiz. Oo, mamma mia, mamma mia, bunu asla kabul edemem. Oh Fatma, sadece birazcık hava almak istiyorum. Bunları hiç duymamış olmak isterdim. Bak Fatma, anlamadığın şey şu. Burası bizim aile dükkanımız. Dışarıdan birini alamayız. Oo, mamma mia.
Abi şöyle sağlardan sollardan sollardan. Bastırıyorum ama yine bu et kafalar adamlar. Her kimse geliyorlar habire ya.
Onun da bizimkilerden babası kadar başarılı bir şef olmasını sağlayabilirim.
Ben şuradan.
Şu %100 enerji bu nasıl bir sinerji? Anlatamıyor beni dedikodularınız. %100 enerji bu nasıl bir sinerji?
Şu bile Bir tek üzüldüğüm şey kızımın ölmesiyle mutluluğum.
Anlatamıyor beni dedikodularınız. Anlatamıyor benim dedikodularınız.
Hiçbir şey bundan daha önemli değil.
%100 enerji bu nasıl bir sinerji? Anlatamıyor beni dedikodularınız. Bayağı bir geldim abi.
Bunu hep beraber Yani üretebiliriz.
80 saniye varmış haritayı bitirmem için.
Gel.
75 saniye falan kaldı abi. Çok hızlı gitmem gerekiyor. Şuradan geçiyoruz abi. Şuradan. Şöyle. Abi geçiyoruz hadi. Okey abi, bitirirsek okey.
İyi olur Ecrin'im. Tamam kazandı.
Evet.
Her türlü desteği arkamızda hissediyoruz yani.
Çok az kaldı. Şu balonların oraya gelsek bitiriyoruz. Oyun 5-10 dakikalık bir mod. Hızlı bitiyor.
Nasıl yani
Et kafa yine başımıza bela olacak. Lan yürü lan.
Nasıl olacak ki hocam?
Yine yakalandık. Koş. %100 enerji. Bu nasıl bir sinerji?
Oo yapan gerçekten değil. Ecrin kızım sen gerçekten bir daha.
Geç geç. Geçersek okey abi şuradan. Geçeceğim lan. Geçmeme izin vermiyorsunuz. Geç. Abi geçtim. Geç. Abi yeter, geçtim ama oyunun bitmesi gerekiyor. Nerede bitecek oyun? Şuradan döneceğim. Yapalım mı? Lan yeter. Yok yok. Bitti mi oyun?
Hadi öyleyse ne bekliyoruz?
Abi hayır ya.
Hadi bakalım, umarım çalışkan bir çocuk olur. Böylelikle işimizde büyük yük alınmış olur. Hadi millet ben hazırım, çıkın.
Mod bitti galiba.
Fatma, Ecrin, çabuk olun diyorum.
Bitiş sahnesini koymamış yapımcı ama.
Böyle kalkmalıyız.
Bence mod bitti. Dur biraz etrafta gezelim ama ben. Mükemmel mod yapmış. Teşekkür ediyoruz Keplerinize.
Yukarı kata çıkın, Musti'den saklanabilirim.
Bir sonraki oyunu veya bir sonraki modunu bekliyoruz. Sevgilerimle Kepleriniz. Oyunumuz bu kadar da arkadaşlar. Daha fazla böyle güzel oyunlar istiyorsanız kanala like atıp abone olabilirsiniz. Seni seviyorum. Sonra görüşmek üzere. Bay bay.